9 arkadaştan 2 veya 3 tanesini şimdi aramızda konuşacağız. Ve MasterChef'in ikinci grubunun yedek kadrosunu seçmek üzere az sonra burada buluşacağız. Hepinize bol şans. Genel olarak güzel tabaklar.
Çok heyecanlıyım. Acaba kim olacak? Ya yaratıcılığa kalmak hiç istemiyorum açıkçası. Yaratıcılığa kalmak istemiyorum yani. Vallahi istemiyorum.
Samet iyi yaptı. Bence yedeklere girecek o.
Hüseyin de iyi yaptı gibi geliyor bana.
Hüseyin de iyi yaptı gibi geliyor aynen. Araz'ınki de fena değil gibi. Onu da sevdim.
Aziz'inki de kötü gözükmüyor ama dereotu tepede biraz fazla gibi.
Kutay abi, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Kutaycığım.
Geçmiş olsun Kutay.
Sağ olun, sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Artık ikinci oyuna çok iyi hazırlan.
Bir yarışma daha var.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Beni sevindiren şey herkes enginar menginar soydu ha. Hiç rezil eden kimse yok ha.
Evet, soydu. Bir de bir iki tane biraz diri kalmış olan var. Çok pişiren yok.
Yani genel anlamda
Birinin renginde sıkıntı var. Onun haricinde sıkıntı yok. Bir iki tanesinin tabaklamasında sorun var. O da daha önce yapmadıkları için zeytinyağı koymamışlar ama mesela iki tane var ki çok başarılı.
yenir. Yani şunları nereye koyarsan çok da böyle adam geri göndermez yani.
Evet. Lezzetli. Evet arkadaşlar, aramızda konuşmamızda iki konu öne çıktı. Birincisi, şurada servise koyup da yenmeyecek bir tabak yok açıkçası. Eminim Kutay'ınki de iyidir, öyle gözüküyordu ama onu maalesef deneyemedik. O yüzden hepinize tebrikler. İkincisi de bunu söylerken hepinizin tam iki tabak haricinde herkeste tuz ve asit sorunu var. Yani tuzdan ve asitten korkmayın. Tuz yemeğin tadını öne çıkarır. Asit de zaten enginara çok yakışır. Çünkü enginar asidi çeken bir sebzedir. Çoğu tabakta onları almakta zorlandık. Bu yarışmanın sonunda yedek kadroya dahil olmak üzere 3 yarışmacıyı buraya davet etmek istiyoruz. Şimdi direkt olarak o 3 yarışmacıyı açıklıyoruz. Yedek kadroya almak istediğimiz ilk isim Azize.
Hayır.
Seçtiğimiz ikinci yarışmacımız ve başarılı tabak yapan yarışmacımız Aras.
Araz'ın hakkı. Araz buraya geliyorsun değil mi?
Hoş geldin kardeşim.
Yedek kadroya üçüncü olarak çağırmak istediğimiz isim Üçüncü isim Samet.
Gir abinin koluna, kanatlarının altına.
Evet arkadaşlar, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sizlere geleceğiz. Öncelikle diğer arkadaşlara şöyle bir hatalarını geçelim. Lara lezzetliydi fakat tuz sıkıntın hala devam ediyor. Maalesef asit de sanki birazcık daha girebilirdi gibi geldi bize.
Tuzu çok girdiğimi fark ettim. Keşke sonradan bir portakal üzerine sıksaydım diye düşündüm.
Yani çiğden de sıkabilirsiniz birazcık onu.
Evet, öyle düşündüm ama kafam biraz dağıldı, heyecanlandım.
Zerda'cığım sen de biraz daha altında sos görmek isterdik. Ve sende de aynı sorun, tuz ve asit sıkıntısı var. Tuz neredeyse en az olanlardan bir tanesi. Pınar, sendeki portakal çok iyiydi ama hiç limon gelmiyordu.
Bir de bezelye.
Evet.
Şeylerden, her şeyden fazla.
Evet. Bir de bezelye aşırı domine ediyordu.
Anladım şef.
Yani şeker de çok sever biliyorsun zeytinyağlı. Havucu o yüzden koyarız, şeker versin diye. Ama seninki sınırdan kalanlardan biri oldu açık söylemek gerekirse. Hüseyin, rengini karartmışsın. Kesimde de birazcık sıkıntı var altına doğru bakarsan. Tadında da biraz sıkıntı gördük. Merve, zeytinyağlı da mutlaka bir sos olmalı. Sıfır sos var. İçinde olan tenceredeki sosu koymaman bu yemeği bilmemenle alakalı herhalde. Ali, seninki de sınırda olanlardan biriydi. Tartıştığımız 3 isimden biriydin Pınar'la birlikte. Fakat Azize'ninkini sizden daha iyi bulduk ve onu seçtik. Yine bir hafif bir tuz sıkıntısı sende de vardı.
Kutay'ı zaten biliyoruz. Ama ikinizinki de özellikle bir kez daha bu gecenin en iyi yemeği çok ciddi bir şekilde lezzetiyle, dengesiyle, suyuyla, prezentasyonuyla
Evet, güzeldi.
Evet.
Samet sana ait.
Bravo.
Tebrik ederiz. Seninki de çok yakında Aras bu arada.
Evet, MasterChef Türkiye'nin yedeklerine girdiniz. Tebrik ediyoruz.
Üçünüzü çok hırs fakat tam sizin gibi diğer grubundan kalan yarışmacılar neredeyse belki sizden fazlası hırs. İnanılmaz zor olacak. Hazırlayın yani.
Senin rekorundan daha üstün olan mesela Sergen var. 10 yarışmanın 10'unda da yarıştı ve çıkamadı ama yedeklere de aynen senin gibi ilk turdan girenlerden oldu. Çok heyecanlı bence yedek kadroda en az ana kadro kadar heyecanlı bir kadro olacak.
Tabii.
Azize zaten el lezzetin acayip iyi.
Aa, teşekkür ederim.
Duygularını alalım.
Ay çok mutluyum, anlatamam gerçekten. Aksine ilk defa bir yemekte bocalayacağımı anladım. Çünkü zeytinyağlı, biz dediğim gibi sarmamızda bile bizim soğan yoktur, yani zeytinyağı yoktur. O yüzden çok mutluyum. Arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Gönülden, gerçekten gönülden hepinizle birlikteyim ve harika enerji doldum. Çok güzel.
Aras senin de görüşlerini alalım.
Elimden geleni yaptım şefim. Zaten çok sevdiğim bir yemek. Özellikle portakallısı çok sevdiğim bir yemek ve portakalı da abartmayı biraz severim. Belki o yüzden
En iyi gelenlerden biriydi değil mi şefim?
Evet, tabak yanlıştı.
Yani tabak senin tek sıkıntın tabaktı.
Evet. Biraz daha su. Biraz daha su
Biraz daha su
vardı
gerekirdi orada.
gerekirdi.
ama işte şefim koymadım. Biraz görseli güzel olsun dedim.
O tabağa koysan da zaten çok kötü olur.
Dereotları falan.
Tabak tabağın hata yani.
Hı hı hı. Doğrudur şef.
Başka bir hata yok. Samet, gecenin en güzel yemeği.
Şef bu beni çok mutlu ediyor. Sütlaç'ta da öyle oldu. Gerçekten buraya çıkıp en iyi tabak benimki seçilmesi çok mutlu ediyor beni.
Sütlaçta da aynısı oldu diyor ya. Bak buna kızarım şimdi ben. Sütlaçta da aynısı oldu diyor. Orada ben söyledim bütün aşamasını onun.
Biliyorum.
Ya onu öyle söylemesi yanlış aslında.
Haberim var. Ha yanlış. Olsun olsun. Takılma ya.
Ya o yüzden
Mutlu olsun.
Mutluyum. Çok heyecanlıydım, bayılmak üzereydim. En son çağrıldım.
Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkürler şef.
Evet, kalan 7 arkadaşımızla biraz sonra bir yaratıcılık oyunu oynayacağız. Oradan da 2 arkadaşımızı alacağız.
Abim.
Sen benim yanımdan gitme bir yere.
Bu iki arkadaşımız da bizim yedek kadromuzda olacak. MasterChef Türkiye'de şansınız hala devam ediyor. Motivasyonu kesinlikle bozmayın. Biraz sonra oyunda görüşürüz.
Teşekkürler şef. Ay çok mutluyum. Samet, küçük kardeşim benim.
<laughs> Allah'ım benim.
Tebrikler.
Canım benim. Kanka, kanka. Gönülden bütün enerjimi kızlara vereceğim. Haberiniz olsun.